Esselamun Aleyküm değerli kardeşlerim. Mucize Bilgiler kanalı olarak yeni bir dua videomuz ile karşınızdayız inşallah. Bugün sizlere arkadaşlar para kazanmanızı sağlayacak olan, yani bir yerlerden para gelmesini sağlayacak olan bereketli bir duayı paylaşacağız inşallah. Videoda anlattıklarımızı başından sonuna kadar dikkatli bir şekilde dinleyin ki duayı doğru bir şekilde uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bir yerde yanlışlık yapmanız duanın hatalı bir şekilde uygulanmasına sebep olabilir. Bu nedenle videomuzu başından sonuna kadar izleyiniz. Evet, Mucize Bilgiler kanalına henüz abone değilseniz dostlar, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Para yağdıran dua başlıklı videomuzda dostlar, bu dua hayırlı ve bereketli kazanç ve beklemediğiniz yerden para gelmesi için okunması tavsiye edilen pek çok kez denenmiş bir duadır. Duayı dikkatli bir şekilde uygulamalısınız, alışkanlık haline getirmelisiniz arkadaşlar. Uygulanış şekline dikkat etmelisiniz. Duaya başlamadan önce niyet etmeli ve abdest almalısınız. Niyet edip abdest aldıktan sonra tam bir inanç ile bu duaları okumalısınız. Yani tam bir inanç ile bu göstereceğimiz duaları okumanız gerekiyor arkadaşlar. Oldukça etkili olan bu duayı uyguladıktan sonra yorum yazma kısmından da yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Evet, para yağdıran duanın okunuşu şöyle arkadaşlar. Bu dua hem maddi sıkıntıların çözüme kavuşması, hem bereket hem de ekonomik açıdan refaha ermek için okunması tavsiye edilen dualardan birisidir arkadaşlar. Duamız şöyledir. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Fettahu, Ya Vehhab, İfteh li kulubi verzukni bila teab. Okumuş olduğumuz para yağdıran duanın okuma zamanı ve adedi ise şöyle arkadaşlar. Yukarıda da yazılan duayı akşam namazından sonra 21 gün boyunca 70 kere okumalısınız. Yani akşam namazından sonra 21 gün boyunca 70 kere şu duayı okumalısınız arkadaşlar. Evet, duayı okuduktan sonra da inşallah tekrar niyetimizi söylerseniz, yani dileğinizi tekrar söylerseniz daha da etkili olur arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Yarın yeni bir dua videosu ile daha karşınızda olacağız dostlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.